İspikledim Ferit ha. Piç ya Grim. Kendi izledi ya amına koyayım. Ulan Grim. Ulan Grim. Moruk ben Magnum'la o köyün anasını sikerim.
Sen.
Gidiyorum abi. Net bak o kadar vurgulaya vurgulaya söyledim. İzleyin. Tekel iki bin yedi aydır izle Tekel. Doların yükselişi sana olan saygı ve sevginin yükselişinin yanında bir hiç. Oğlum duygulandım lan. Oğlum ne güzel yazmışsın lan. Ananı sikerim nasıl vurdun lan? Neden ama? Oturdu. Oturmasa vuracağım. Yani demek ki iyi oyuncu. Ben kötü sandım o yüzden öyle oldu. Oturdu. Oturmasa headshot attım abi. Gördünüz aim'i.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
İndiremedim. Mouse'u indiremedim. Çünkü bu kol <laughs> koltuğun kolu şey. Vidaları gevşemiş. Bak sallanıyor, duyuyor musunuz? O yüzden çekerken tam olmadı. Sabit olsa çekeceğim aşağı mouse'u, headshot'ı atacağım abi. Olabilir öyle şeyler.